Merhaba arkadaşlar, sekiz camdan dört tanesini kıracağız. Burada permütasyon var. Yani hangi camı hangi sırayla kırdığımız burada önemli. Yani sekizin dörtlü permütasyonunu almamız lazım. Yani tüm durumlarımızın sayısı sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş. İstenilen durumlarımız neler? Bizim kırmızı cam kırmadan üç tane mavi kırmamız gerekiyor. Yani üç mavi bir tane yeşil kıracağız. üç tane mavi, bir tane yeşil. Burada da permütasyon vardır. dört tane rengin yer değiştirmesi bizim için dört faktöriyel, yani dört camın yer değiştirmesi diyelim buna. dört camın yer değişikliği dört faktöriyel yani yirmi dörttür. Ama hangi yeşil aldığımız önemli. Burada iki tane yeşil olduğu için bu birinci yeşilimiz olsun. İkinci yeşilimiz için de yine aynı şekilde dört faktöriyel yani yirmi dört durum var. Toplarsak kırk sekiz. altı çarpı sekiz kırk sekiz. Şunlar giderse bir bölü beş çarpı yediden otuz beş olacaktır. Cevabımız B seçeneği. İyi çalışmalar.